Herkese merhabalar. Yağmacı Odin Vandal bekliyorum. Gün 24. Mağazaya şöyle bir baktık. Bence çok güzel. Yani şu Vandal eğer ki gece pazarına gelsin alırım. Bak gece pazarına Vandal alınır. Neptün Vandal hariç. Yitik de almam. Bu alınır. Bu güzel. Sonracıma. Neyse işte bir şeyler gelsin bakarız. Takımın altı Frenzy. Geç boş. Neptün Spectre. Boş. Radiant Krizi. Bunu da pek beğenemiyorum. Bugün de köken bir güzel sadece ama yine mağaza kötü demeyeyim şimdi. Güzel yine. Bugün de gelmedi. Yarın görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.